Bakir bir turizm kenti olarak görülen Kastamonu, turizmden daha fazla pay almak için çalışmalarını sürdürüyor. Kastamonu'da konum itibarıyla bölgeye büyük bir değer katan Kurşunluhan Otel'in genel müdürü Cem Dilimel'e bölge turizmi başta olmak üzere oteldeki çalışmalarını değerlendirmesini istedik.
Tabii Kastamonu cennetin diğer yüzü. Ilgaz Dağları'yla başlayan ve İnebolu İstiklal Madalı'yla bir ilçemizle sonlanan 168 kilometrelik sahil şeridiyle Karadeniz'in incisi, Ilgaz Dağları'yla yine kültür turizminin, doğa turizminin ev sahipliğini yaptığı, Pınarbaşı'nda kanyonları, Azdavay'da kanyonları, Tosya'da pirinci, Taşköprü'de sarımsağıyla hem yerden çıktısı hem el becerisiyle Allah'ın her şeyi vermiş olduğu bir turizm şehri. Biz Kastamonu'nun merkezinde Nasrullah Meydanı'nda 600 yıllık bir kervansarayı, yapımında da otel olan Fatih Sultan Mehmet'in dayısı Kemalettin İsmail Bey'in yaptırmış olduğu bir hanı 2004 yılında restore et, işlet, devret yöntemiyle kiralayarak aslına, yani otel haline geri çevirerek hem Türkiye turizmine hem de dünya turizmine hizmet edecek bir şekilde getirdik. Ve herkesi hem iç turizme hem dış turizme Kastamonu'yu görmeye davet ediyoruz. Kastamonu cennetin diğer yüzü. Kastamonu dediğimiz gibi bakir bir turizm memleketi ve yeni keşfediliyor. Yurt içi ve yurt dışından gelen birçok konuklarımız var. Ama şu an en fazla ülkemiz insanlarına hizmet ediyoruz. Doğasıyla, turizmiyle, kayağıyla, deniziyle, yeşiliyle, organik beslenmesi ve organik hayatıyla. Yani Kastamonu bir slow şehri olduğu için herkesin ilgiyle geldiği bir şehir. Her geçen gün misafir kitlesi artan, yani pandemiden önce 800 bin konaklama sınırına çıkmış, şu anda da 1 milyonu hedefleyen bir Kastamonu. Kastamonu'ya herkes geliyor ve bundan sonra da gelmeye devam edecek.